Değerli öğrenciler, bugün Türklerin İslamiyet ile tanışması konusunu görmeye çalışacağız. Türkler Talas Savaşı'ndan sonra akın akın Müslüman olmaya başladılar. Türklerin Müslüman olmalarını kolaylaştıran sebepler nelerdir? Bu sınavlarda genelde karşımıza çıkıyor. Denemelerde birçok sınavda karşımıza çıkan bir sorudur arkadaşlar. Abbasilerin eşitlikçi anlayışlı politikası, Emevilerden farklı davranıyorlar. Bu Türklerin Müslüman olmalarını hızlandırmıştır. Türklerde gök tanrı inancı vardı. İslamiyet'teki Allah inancına bu benziyordu. Türklerdeki cennet ve cehennem kavramlarının İslamiyet'te de olması, hem Türk inancında hem de İslamiyet'te kurban ve ahiret kavramlarının olması. Hatırlarsanız Köktürkleri, Hunları görürken kurgan adında mezarları olduğunu söylemiştik ve bu kurganlara değerli eşyalarıyla birlikte gömülüyordu. Bu da onlardaki ahiret inancını gösterir, değil mi? İslamiyet'te de ahiret inancı var. Böyle bir benzerlik var. Türklerdeki cihan hakimiyeti mefkuresi İslamiyet'teki cihat anlayışına benziyordu. Türklerde yasak olan hırsızlık, yalan, zina gibi olumsuz davranışlar İslam dininde de haramdı. Yine Türk tüccarlarla Müslüman tüccarlar etkileşim halindeydiler. Bütün bu sebepler Türklerin hızlı bir şekilde Müslüman olmalarını sağlamıştır. Türklerin Müslüman olmalarını kolaylaştırmıştır. Türklerin kitleler halinde Müslüman olmaları Talas Savaşı'ndan sonra başlamıştır. 751. Çünkü Araplarla Türkler birlikte Çinleri yeniyorlar ve dost oluyorlar. Bu savaştan sonra Türkler kitleler halinde Müslüman olmaya başlıyorlar. Dolayısıyla Talas Savaşı 751 bir dönüm noktasıdır. Türkler Müslüman olduktan sonra kültürlerinde, sanatlarında değişiklikler meydana geliyor mu? Elbette ki meydana geliyor. Daha önce heykel sanatı varken İslamiyet'le beraber heykel sanatı zayıflıyor. Buna benzer bazı sanatlar ise gelişiyor. Ebru sanatı, hat sanatı, cami mimarisi gibi sanatlar gelişiyor. Halka hizmet, hakka hizmettir anlayışıyla kervansaraylar yapıyorlar, vakıflar yapıyorlar, köprüler yapıyorlar, hamamlar yapıyorlar ve dolayısıyla Türk mimarisine büyük gelişmeler meydana geliyor. Hukukta da bazı değişiklikler meydana geliyor. Örfi hukuk yanında bir de şer'i hukuk oluyor. İkisini birlikte yürütüyorlar. Türkler Müslüman olduktan sonra Anadolu'ya, Avrupa'ya ve Hindistan'a kadar İslamiyet'i yayıyorlar ve İslam dünyasını korumaya başlıyorlar. İslam dünyasının lideri olmaya başlıyorlar. Özellikle Osmanlı Devleti zamanında İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlendiler Türkler.
Türkler Müslüman olduktan sonra Ramazan ve Kurban Bayramı gibi bayramlar da Türk kültürüne girmeye başlıyor. Eski bayramlarını da devam ettiriyorlar. Nevruz gibi bayramlarını da devam ettiriyorlar. İslamiyet'le birlikte tasavvuf müziği de gelişiyor değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkler Müslüman olduktan sonra bir takım değişiklikler meydana geliyor doğal olarak. Bundan sonraki konularımızda Müslüman Türk devletlerini göreceğiz. Karahanlılar, Gazneliler, Selçuklular gibi Müslüman Türk devletlerini göreceğiz. Ancak bunları karıştırmamak için küme şeklinde hazırladım. Bakın birincisi Türk kümesi, bu da İslam kümesi. Türk kümesi içine kimler giriyor? Hunlar, Köktürkler, Kutluklar, Uygurlar. Ama bunlar Müslüman değiller. Müslüman olmadıkları için Müslüman kümesi içine girmiyorlar değerli arkadaşlar. Çünkü bunlar İslamiyet'ten önce kurulan Türk devletleri. Henüz Müslüman olmamışlardı. Hunlar, Köktürkler, Kutluklar ve Uygurlar. Bunları daha önce görmüştük. Yine birkaç tane İslam devletini de görmüştük. Emeviler, Abbasiler, Endülüs Emevi Devleti. Bunlar da Müslümandır ancak Türk değildir. Dolayısıyla İslam kümesi içindedir. Bunları yerleştirdik. Ama şimdi göreceğimiz devletler hem Türktür hem de Müslümandır. Dolayısıyla biz bunlara da Türk İslam devletleri diyoruz. Hem Türk hem de Müslüman kümesinin kesişim noktasına yerleştirdik. Karahanlılar, Gazneliler, Selçuklular. Türk İslam devletlerini biz göreceğiz arkadaşlar gelecek videolarda. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.